on Ekim Salı gününden herkese günaydın. Ben Barış Doğan. Takvimle beraber şöyle yayına başlıyorum ve takvim olarak bugün takip etmemiz gereken herhangi üç yıldızlı bir veri bulunmamasına karşın haftanın ortasına da yaklaşırken takip etmemiz gereken yarın itibariyle önemli veriler bulunuyor. Bunlara kısaca değineceğim şu an için ve ilk etapta sabahın erken saatlerinde Almanya tarafından takip edeceğimiz TÜFE verisi mevcut. Öncekine de paralel bir beklenti yer almış ve günün devamında Türkiye tarafından gelecek perakende satışlar verisi ve sonrasında ise piyasada yüksek oynaklığa sebep olabilecek verilerle beraber güne devam edeceğiz. Özellikle üfe verisi ve ardından da yapılacak F O M C toplantısı bizler için önemli. Üfe'nin önemine şöyle bir değinecek olursam üfe enflasyonun ölçülmesinde önemli bir gösterge bizler için. O yüzden gördüğüm üzere beklenti öncekinin altında şekilde revize edilmiş ve bu beklenti karşılanacak olursa enflasyonun kontrol alınmasına dair e, beklentiler, umutlar biraz daha yeşerecektir ve düşük enflasyon dediğimiz gibi ülkelerin istediği bir şey diyelim ve şöyle önemli haber başlıklarımıza bakalım sizlerle. İlk haber başlığımız küresel piyasalar güvercin mesajlarla rahatladı. Fed Başkanı Yardımcısı Philip Jefferson artan tahvil getirilerine politika kararlarını verirken dikkate alacaklarını söyledi. Fed'in faizde durma sinyali vermesi sonrası risk iştahı artarken hisse senetleri yükseliyor. Tabii ki bunun birkaç sebebi var. Özellikle Orta Doğu'da artan tansiyon, yatırımcıların güvenli liman arayışı özellikle sadece altın ve emtia ya da dolar cinsinden değil de tahvillere de yöneldiğini görebiliriz. Özellikle endeksler üzerinde gerçekleşen yükselişler beklentimizi karşılarken temel taraftan da gelen destek sebebiyle alımlar bir müddet daha devam edebilir diyelim ve şöyle diğer haber başlığımız A B D'de tahvil rallisi. Fed üyelerinin mesajlarıyla birlikte İsrail-Hamas çatışması sonrası artan jeopolitik risklere karşı güvenli liman arayışı da tahvil rallisinde etkili oldu. Bu da az önce belirttiğimizin üstüne bir haber. Diğer haber başlığımız Yellen, Rus petrolü için uygulanan fiyat sınırlamasından kaçınılmasını engelleyeceğiz. Hazine Bakanı Janet Yellen son piyasa fiyatlarının mekanizmanın artık umulduğu gibi çalışmayabileceğinin sinyallerini vermesi nedeniyle G yedinin Rus petrolü için uyguladığı fiyat sınırlamasından kaçınmasını engellemeye hazırlandığını söyledi. Zaten yüksek enflasyon, pardon, yüksek petrol fiyatları yüksek enflasyonu da beraberinde getiriyor. O yüzden enflasyonun düşmesi için petrol fiyatlarının düşmesi gerekmektedir. Özellikle nakliye fiyatlarından tutun birçok ürünün imalatında petrol önemli bir rol oynamaktadır. Bu yüzden petrol fiyatları enflasyon üzerindeki en büyük etken olarak karşımıza çıkıyor diyelim ve şöyle son haber başlığımız. Petrol yükselişin ardından sakinleşiyor. Petrol fiyatları Orta Doğu'da yaşanan gerilimin artma olasılığıyla altı aydaki en büyük yükselişin ardından sakinleşti. Evet, bunlara da teknik olarak birazdan değiniyor olacağız diyelim ve şöyle grafiklerime geçiyorum. Euro dolar tarafında takip ettiğimiz bir virgül sıfır altı sıfır yedi hala işlevini yerine getirmeye devam ediyor ve bu bölgenin her test edildiğinde satıcıları devreye aldığını görebiliriz ki burada bir, iki ve toplamda üç kere test gerçekleşmiş ve yatay, yatay direnç hattımız da artık burada birçok kere e, ihlal edilerek işlevini neredeyse yitirecek durumda şu an için ve fakat burada gördüğüm üzere yatay destek hattından gelen alım takviyelerinin fiyatta biraz daha etkili olduğunu görebiliriz. O yüzden alt zaman dilimlerinde şöyle konuşacak olursak bu şekilde düşüş, ardından Küçük yükseliş, düşüş, düşüş. Sonrasında bir düşüş daha, keskin bir düşüş. Bu düşüşün ardından önceki tepeyi aşmasıyla beraber alt zaman dilimlerinde yüksek, yükseliş trendi ve yükseliş trendinin ufak bir düzeltmesi ve sonrasında ise yeni impulsif beklentisi, yani yeni itki hareketini, itki hareketini şu an için bekliyoruz. Tabii ki ne zaman? bir virgül sıfır altı sıfır yedi arz bölgesinin kırılmasıyla beraber sonrasında bir virgül sıfır yedi sıfır yedi arz bölgesine varan seyir bizler için muhtemel olacaktır. Aksi takdirde konsolidasyonun devamını takip edeceğiz. Bu manada da bir virgül sıfır dört yetmiş üç talep bölgesini orta vade açısından izliyor olacağız. Ve şöyle devam ediyorum. Sterlin dolar grafiğime baktım. bir virgül yirmi iki elli beş arz bölgesi altında kaldığı sürece sıkışmaların satış baskısıyla beraber devam etmesi muhtemel. Özellikle yarın takip edeceğimiz özellikle F O M C toplantısı, her ne kadar dün güvercin konuşmalar görünmüş olsa da etkileri henüz yeterince grafikler üzerinde baskın olmamış durumda. Fakat yarın yapılacak toplantıyla beraber güvercin tutum korunacak olursa yükselişler bölgenin kırılmasıyla beraber yerini bir virgül yirmi dört yirmi altı arz bölgesine doğru bir fiyatlamaya bırakabilir. Aksi takdirde F E D tarafında faizlerin son bir yirmi beş baz puanlık artırılmasına dair bir söylem görecek olursak ya da bunu sezecek olursak da satış baskılarının egemen olacağını ve düşüşlerinde her ne kadar burada alıcılı yapılar olmuş olsa da potansiyel bir çekilme gerçekleştirebileceğini teknik açıdan belirtebiliriz. Ve şöyle gelelim dolar yen grafiğimize ve dolar yen grafiğimize baktığımız üzere beklediğimiz yapı şu an için tamamlanmış durumda, fakat aktif olması açısından yüz kırk sekiz virgül yüz otuz altı talep bölgesini kırması gerekiyor bu yapının aktif olabilmesi ve baskıların devam edebilmesi açısından. O yüzden bölge üzerinde tutunduğu sürece alım takviyelerinin burada her ne kadar nizami olmasa da oluşan yatay seyre istinaden fiyatlamanın yukarı yönlü devam etmesi beklenebilir. Bu manada da yüz elli virgül yüz altmış arz bölgesi göz önünde olmalıdır alım yönlü fiyatlamalar açısından. Aksi takdirde dediğim gibi oluşan satıcılı bir yapı var ve bu yapının bölge altı kapanışlarla, yani bölgenin kırılmasıyla beraber aktif olacağını ve baskıları da beraberinde getireceğini söyleyebilirim. Yani yüz kırk yedi virgül yüz altmış dokuz talep bölgesi göz önünde olmalıdır. Tabii ki ne zaman bölge kırıldıktan sonra, aksi takdirde alımlar yüz elli seviyelerine varacak şekilde devam edebilir. Tabii ki bunun yanında Bank of Japonya tarafından yapılan açıklamalarda da yirmi dokuz Kasım'da artık piyasaya müdahale edileceğine sinyallerini görmeye başladık temel tarafta. Bunlar da gerçekleşecek olursa satıcıların baskısı ön plana çıkabilir, fakat çok büyük düşüşler yerine oynaklığın biraz daha azaltılması şeklinde müdahaleler görebiliriz dolar yen grafiği üzerinde. Ve geliyorum dolar T L grafiğine. Dolar T L grafiğimizde herhangi bir değişim şu an için yok. Hatta her güne yeni bir zirve ile başlıyoruz dolar T L tarafında ve bu yükselişlerin yirmi altı virgül yetmiş sekiz talep bölgesi üzerinde kaldığı sürece yirmi dokuz seviyelerine varabileceğini teknik olarak belirtebiliriz. Aksi takdirde aşağı yönlü seyre karşı herhangi bir nüans şu an için yer almıyor ve yirmi altı virgül yetmiş sekiz talep bölgesi kırılacak olursa, ki bunu beklemiyoruz fakat teknik açıdan böyle bir senaryo konuşabiliriz. O yüzden bu bölge kırılmasıyla beraber yirmi dört virgül doksan bir talep seviyesi takip edilebilir. Fakat dediğim gibi böyle bir beklentimiz şu an için yer almıyor diyelim ve şöyle dört saatlik grafiğe gelelim. dört saatlik grafikte takip ettiğim on beş bin seksen virgül yedi talep bölgesi bizler için önemli bir konumdaydı ve bu bölgenin üzerinde fiyatın tutunması bizler için önemliydi ve bu tutunmanın devamında alım takviyeleri hakim olacak demiştik ve beklentimiz mükemmel bir şekilde karşılandıktan sonra on beş bin üç yüz yirmi bir arz bölgesi şu an için egale edilmek üzere aşılmış durumda. Bu bölge aşılacak olursa kısa vadeli bir düzeltme, sonrasında ise fiyatlama on beş bin beş yüz yetmiş altı arz bölgesine doğru egemenlik kazanabilir. Satıcıların egemenliğine karşı ise şu an için herhangi bir nüansımız yer almıyor. Fakat fiyat bölge altında tutunacak olursa, kapanışını bölge altında gerçekleştirecek olursa ekstra nüanslar karşımıza çıkabilir. Bu manada da yeniden on beş bin seksen talep seviyesini takip ediyor olacağız orta vade için diyelim. Ve şöyle bakalım. Altın ile devam ediyorum. Altın grafiğinde dün konuşmuştuk ki altın kaostan beslenen, özellikle güvenli liman olarak adlandırıldığından dolayı herhangi bir olası savaş durumunda ya da felaket durumunda ilk yönelilen emtia olduğundan dolayı değer kazanması bu tip olaylarda çok mümkün. Bu yüzden de gelen takviyeler buna istinaden görüldü diyebilirim ve şu an için bin sekiz yüz altmış yedi arz bölgesinde satıcılarla karşılaşan fiyatın potansiyel kısa vadeli bir düzeltme gerçekleştirmesinin ardından yükselişine devam edebileceğini öngörebiliriz. Tabii ki bu yükselişte de öncelikle bin sekiz yüz yetmiş altı arz bölgesi kırılacak. Sonrasında ise bin sekiz yüz doksan bir virgül sekiz arz bölgesine varan fiyatlamalar teknik açıdan görülebilir kısa orta vade açısından diyebilirim. Negatif eğilimlere karşı ise bin sekiz yüz altmış yedi arz bölgesinden gelebilecek tepkiler şu an için gayet güzel, fakat bu tepkilerin neticesinde düzeltme derinleşecek olursa alım yönlü hareketler açısından bin sekiz yüz otuz virgül altı talep bölgesi göz önünde olmalıdır diyelim ve şöyle bakalım. Geldik ham petrol grafiğime ve bakıyorum şöyle. Cem Bey hoş geldiniz. Teşekkür ediyorum. Günaydınlar. seksen altı virgül kırk yedi dün takip ettiğimiz bir bölgeydi ve bu bölge altında artık satıcıların hakimiyeti biraz ön plana çıkmış olsa da sıkışmalar hala devam ediyor ve alımlarında bölge altında sınırlı kaldığını görsem de bölge üzeri kapanışlar gerçekleşmesiyle beraber alımların seksen dokuz seviyelerine doğru bir fiyatlama gerçekleştirebileceğini söyleyebiliriz. Aksi takdirde fiyat gerisinde hafta açılışıyla beraber gerisinde büyük bir likidite boşluğu bıraktı. Muhakkak bu likidite boşluğunu doldurmak üzere aşağı dönecektir. Fakat ne zaman? Savaş biraz daha yerini sakin bir seyre bıraktıktan sonra, durulduktan sonra diyebilirim. Yani şu an için yönümüz yukarı fakat bölge kırıldıktan sonra. Evet, Nasdaq ile devam edelim. Nasdaq'ta dün yükseliş bekliyorduk. Bakalım ne beklemişiz, ne olmuş? Evet. Hatırlayacağınız üzere dün on dört bin yedi yüz doksan altı talep bölgemiz takip ettiğimiz bir bölgeydi alım, alıcılar açısından ve bu bölgedeki likidite boşluğuna değinmiştik. Bu likidite boşluğunun dolmasıyla da alım takviyelerinin ön plana çıkacağını söylemiştik ki beklentimiz mükemmel bir şekilde karşılandıktan sonra fiyat şu an için on beş bin seksen yedi arz bölgesini aşmaya çalışıyor ve bu bölge üzeri kapanışlar gerçekleşecek olursa alımların devam edebileceğini ve bu manada da on beş bin üç yüz yirmi bir virgül dört arz bölgesinin takip edileceğini öngörebiliriz ki zaten konuştuğumuz üzere akümülasyon, reaccumulation ve sonrasında konsolidasyon ve sonrasında burada akümülasyon, sonrasında bir akümülasyon daha, sonrasında da yükselişin devamı şeklinde olan yapılara önceki yayınımızda değinmiştik ve bu fiyatlamanın devamında da dediğim gibi bölge üzeri kapanışlar beraberinde on beş bin üç yüz yirmi bir arz bölgelerine varan seyri getirebilir. Aksi takdirde fiyat şu an için bir düzeltme yapması çok olası görünmese de teknik açıdan olmayacak diye bir şey yok. O yüzden bölge altında tutunacak olursa, yani bu kapanışlar eğer önceki mum gibi bölge altında kalacak olursa fiyatlamalar yeniden on beş bin yedi yüz doksan altı talep bölgesini ziyaret etmek isteyebilir diyelim ve şöyle Bitcoin grafiğimiz ile devam edelim. Evet, Bitcoin grafiğimizi hatırlayacak olursanız dün tam olarak dört saatlik bir periyotta takip etmiştik. dört saatlik periyotta fiyat tam olarak buralardaydı ve satıcıların devamında yirmi yedi bin yüz üç talep bölgesi takibimizde olması gerekiyordu ki mükemmel bir şekilde gelen tepki fiyatı bölge üzerinde tutmaya çalışıyor şu an itibariyle ve yükselişlerin devamında oluşan trend devam yapıları mevcut. Bu trend de-, devam yapılarının da güvenli giriş yerleri tamamen yirmi sekiz bin üç yüz kırk iki arz bölgesi üzeri kapanışlar sonrasında oluşabilecek yapılara istinadendir. En azından ben bu şekilde kullanıyorum. Fakat riskli giriş yaptığımız zamanlar da oluyor. Onlar da tamamen likidite alınmış durumların ardından gerçekleşiyor. O yüzden dediğim gibi burada bir trend devam yapısı var. Yükselişler buna istinaden devam edecek olursa yirmi sekiz bin üç yüz kırk iki ile kalmayıp fiyatlamayı yirmi dokuz bin altı yüz yetmiş altı arz bölgesine doğru taşıyabilir. Aksi takdirde yirmi yedi bin yüz üç talep bölgesi alıcılar açısından her ne kadar önemli olsa da bölge altı kapanışlar negatif eğilimi ön plana çıkarabilir. Bu manada da yirmi beş bin sekiz yüz yetmiş altı virgül yetmiş üç talep bölgesini takip ediyor olacağız orta vade açısından Bitcoin için. Ve gelelim Ethereum ile incelemeye. bin beş yüz elli dört bu grafiğin kaderi oldu. Bu bölge üzerinde görülen birçok kere alıcılı tepkiler her defasında sınırlı kalmış olsa da bu sefer gelen satış baskısının öncekine nazaran biraz daha cılız kaldığını, şurada bir tane önemli mumumuz var ve bu mumun da benzer bir şekilde geldiğini fakat alıcıların hala bu bölgede aktif olmasından mütevellit burada gördüğünüz mum fitili biraz daha aşağıda kalmış durumda. Bu da bize alıcıların bölgedeki gücünü gösteriyor. O yüzden fiyat bu bölge üzerinde tutunmaya devam edecek olursa bin altı yüz doksan dört ilk etapta, ikinci etapta da bin sekiz yüz yirmi sekiz arz bölgeleri takip edilmelidir diyelim. Ve negatif eğilimlerde bin beş yüz elli dört önemli talep bölgesinin kaybedilmesi, bölgenin tekrar test edilmesiyle artık satıcılı bir konumda olacağından dolayı test edilmesi güçlü satış tepkileri verecektir ve bu manada düşüşler bin üç yüz kırk yedi talep bölgesine doğru egemenlik kazanacaktır diyelim ve gün içi analizler ya da herhangi temel önemli veriler, anlık veriler için bizlere sosyal medya hesaplarımızdan ulaşmayı unutmayın ve yarın tekrar on otuzda görüşmek üzere. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Herkese iyi günler, bol kazançlar.